Evet arkadaşlar, üstüne basa basa söylediğim gibi buradaki şurayı sera, şurayı da hayvan barınağı olarak düşünüyorum ve bunun üstüne de su toplama için işte kademe kademe önce buradan başlayıp, yani bütün işlem buradan başlayacak arkadaşlar. Çünkü bütçemiz kısıtlı olduğu için işte buraya yemek yerini, verandayı yaptık, buraya barbeküyü yaptık. Şuraya su toplama tankını koyduk. İlk etapta buranın üzerindeki suyu topladık. Ondan sonra şu logorumuzu buraya açtık. Atık suyumuzu buraya topladık. Zaten atık suyu tam da seramızın orta göbeğine bir yere gelecek arkadaşlar. Buraya da serayımızı bu şekilde yapmış olacağız ki bu kışı yağmurunu yakalamamız lazım arkadaşlar yaz için. Yoksa eğer onu yakalayamazsak bu yazıda muhtemelen kaybetmiş oluruz arkadaşlar. Yani bu önümüzdeki yazı